SOLIDWORKS iki bin on altı ile birlikte unsur arayüzüne gelen en önemli yeniliklerden birisi de süpürme komutunda oldu. Artık süpürerek katı oluştururken dairesel profilleri otomatik bir şekilde oluşturabilmekteyiz. Dairesel profilimizin çapını belirliyoruz ve daha sonra referans eğrimizi seçerek komutumuzu bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Bununla birlikte süpür komutu artık referans eğrilerini kendi altına almamakta ve bu şekilde süpürme komutu aktifken referans eğrilerimizi düzenleyebilmekteyiz. Gördüğünüz gibi bu yayımın başlangıcına çizimi üç D çizimimi teğet yapıyorum. OK'lediğimde süpür komutumun hala aktif olduğunu görmektesiniz. Yeni gelen dairesel profil süpürme kullanımı komutunun kullanımı sadece eğrilerle sınırlı değil. Bununla birlikte model kenarlarını ve üç boyutlu çizimlerimizi de tanımlamak için kullanabiliriz. Örneğin bu parçada olduğu gibi üç boyutlu çizimimi kullanarak dairesel profilimin sadece çap ölçüsünü vererek kesme işlemi yapabilmekteyim. Gördüğünüz gibi bu işlem gerçekten çok basitleştirilmiş. Dairesel profilimi seçiyorum. Ölçümü belirtiyorum ve kesme işlemimi tamamlıyorum. Yenilikler bununla da bitmiyor. iki bin on altı ile birlikte profiller artık yolun sonunda ol-, olması gerekmiyor. Bu parçada olduğu gibi profil nerede olduğu çok önemli değil. Biz sadece yolumuzu ve profilimizi belirtiyoruz. Artık istersek profilin önüne ya da arkasına ya da iki tarafına da ekleyebilmekteyiz süpürme işlemimizi. Bununla birlikte profil kıvrılmamızı da belirtip istediğimiz yönde, istediğimiz derecede, e, kıvırma işlemini yapabilmekteyiz. Gördüğünüz gibi bu işlem bu kadar basitleştirilmiş.